Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tatil vlog çekeceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şimdi ilk önce karakterlerimi başlatacağız. O yüzden ikinci kata gitmeden önce karakterlerimi alıyorum. Hoppala. Hoppala. Hadi şimdi çıkalım. Çıkalım. Ve geldik. Geldik. Şimdi ne yapalım? Bence kahvaltı yapalım, değil mi? Evet ama kahvaltılar aşağıdaydı. Bence biraz uyuyalım. Olur. Sonra kahvaltımızı yapalım. Olur. Kızım sen niye geliyorsun? Kardeşini alacağız. Ve sabah oldu. Bakıyorum çocuklara. Zaten sabahta biraz dinlendik. Ay anne, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Kızım bir şey olmadı, sadece size baktık kalkmışsınız diye. He tamam. Hadi gelin. Hadi bir bakalım. Ay ay. Şimdi bakalım. Şimdi gel bakalım, sana biraz parfüm sıkalım. Tamam, bu kadar yeter. Biraz far yapalım sana. Pembe olsun. Tamam, bakalım pembe. Fos. Göz altına da şundan sürelim. Evet, kremlerin, ayak kremi. Tamam. Şimdi tarayalım saçını. Tamam. Evet arkadaşlar, ben kızıma da yapıp geliyorum. Ve kızıma da yaptık. Evet arkadaşlar. Şimdi kapatmamış. Çok para. Ne? Kızım bu size göre bir şey değil.
Gelin şimdi duş. Tamam anne. İyi bakalım. Hoppala. İki tane yeşil bonbonumuz kalmış. Onları yapalım. Tamam anne. Sonra da alırız başka. Çocuklar hadi bakalım. Şunlar da vücudunuzu şöyle biraz saç jeli. Şampuan. Biraz daha. Şundan. Tamam. Çıkabiliriz. Hoppa ya. Bakın bakın. Gel bakalım. Şuraya bir tane oturak çekelim, tamam mı? Sonra size bakın. Bakımımızı yapalım. Tamam anne. Şimdi buradan bir tane oturak seçeceğiz arkadaşlar. Ama yani küçük bir tane. Bakın çok güzel oldu bence. Kalsın mı hep? Kalsın ya. Aslında bak şu banyoya daha da uygun. Ama yok ya, pembe ya. Bak şu olur. Şu olur. Şu olur. Başka da biri olmaz. Bakalım. Hani kardeşlere göre iyi ama anne baba da bakım yapacağı zaman olmaz işte. Aslında anne baba bakım yapmazlar. Neyse ben yine de şunu koyayım. Bakalım arka tarafta nasıl durdu. Şunu şöyle. Bence güzel. Evet. Hoppala. Dudak kremlerinizi sürün bakalım. Hı. Tamam. Şöyle bakım kremlerinizi sürelim. Tamam. Şimdi ojelerinizi sürelim. Tamam. Bunu da koyalım. Ben şimdi size bir tane peçete alıp geliyorum.
Peçeteye gerek yok. Pamuk alalım. Bir tane yeter. Al. Bunu ıslatalım. Çok ıslatmıyorum arkadaşlar. Sıkıp siliyorum. Böyle yediriyorum. Tamam, bunu ne çöpe attım zaten. Hadi bakalım çocuklar. Ay ya. Valla. Hı. Hadi bakalım siz kitap okuyun, tamam mı? Biz hazırlanalım şimdi. Tamam, yaptınız mı? Bakalım. Yaptık baba, koktu bize. Çok güzel kokuyorsunuz. Hadi bakalım. Siz şimdi oturma odasında kitap okuyun. Siz kitap okuyun, tamam mı? Tamam. Ben kırmızı okuyacağım. Ben mor okuyacağım. <laughs> Kızım onun bir tanesini bırak, tamam, bunu bırakacağım. Ve kendime de göre çıkarayım ben. Hoppa. Hadi bakayım, yürüyün yürüyün yürüyün. Oo. Bir şey oradayız. Tam kısmı biliyoruz. Hadi okuyun. Okuyun bakalım. Biz ne yapacağız? Ne bileyim. Ben şurada kendimi hazırlayayım bari. Ya burası neden bu kadar çok? Ne bileyim. Valizleri hazırlayalım mı? Hazırlayalım da. Bugün şey kıyafetleri alalım. Bak şeyden. Alalım tamam mı kıyafetleri? Hı hı. Alırız. Uy, anlamadım arkadaşlar bunu. Hı, kahverengi. Şuradan saçımı da tarayayım, tamam. Şöyle. Tamam hadi. Şimdi valizleri hazırlayalım. Aynen ama üst kata çıkalım. Çocuklar biz üst kattayız. Tamam anne.
Bir tane birinci katta var. Evet, hadi gidelim bakalım. Buradan alacak bir şey yok. Aynen. Buradan bakalım. Buradan da yoktur bence. Aynen yok, ben zıplayayım biraz. Gel bakalım. Ayaklarımı sıkayım biraz falan. Ben sıkayım bari. Gerçekten ayaklarını da çok ayıp mı? Oy, çok mu geldi? Soğuk gelmiştir. Evet, ben valizleri çıkartayım şuradan. Arkadaşlar ben valizleri çıkartıp geliyorum. Şu arka bahçede. Şu ön bahçede de. Evet arkadaşlar, bavulları getirdim. Şimdi bunları götürüp şuraya. Şu iki kendi valizimizi alıp bunu da alıyorum. Ay. Çocukların valizini götüreyim bir ilk önce. Aslında çocukların valizini de biz hazırlarız. Getirdim şu çocukların şu. Ay. <laughs> Arkadaşlar karakteri almadan geldim, özür dilerim. En son ben aldım. Bunlar da bizim. Onlar küçük onlar. Bunlar daha küçük. Doğru. <laughs> Ne yaptın? Mısmısıydı. Neyse. Evet arkadaşlar, biz şimdi valizleri hazırlayıp geliyoruz. Hadi bakalım hazırlayalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, biz bulabildiğimiz eşyaları aldık. Şimdi zaten giderken eşya alacağız. Şunu yiyecekleri koyacağız şuradan. Sonra fotoğraflarını koyarız çocukların. Ve bunu kapatalım. Hayır, cüzdanı da koyalım. Cüzdan koymayalım bence. Parayı koyalım. İçinden şu kimlik kartlarını alalım. Şu kredi kartını koyalım. Cüzdanı da kimlik kartını alalım. Sonra ikisini koyalım. Çocukların oyuncaklarını ne da şuna koyacağım. Alamıyorum.
Arkadaşlar şu an karakter. Hemen diyecektim, aldım. Ya bir şey deneyeceğim. Bebeği neden gelmiyor bunlar? Çocuklara bir valiz, iki valiz yeter diye düşünüyorum. Valiz açık kalsın. Çocuklara bunları alalım. Bir de kitap setini alırız. Aynen. Başka da almayız da biz bunu nasıl götüreceğiz? Ben bilmiyorum. Şunları şöyle koyalım. Tamam oldu bence. Zaten çok uzun kalmayacağız. 8-7 gün yeter bence. Zaten aynen benim de tam öyle düşünüyordum. Şunu da koyalım bari de. Çocuklar, efendim anne. Hadi gelin, geliyoruz. Karakterler burada. Orada. Hı. Hadi gel gidelim kardeşim. Çocuklar sadece ikisini mi alacaksınız kitap olarak? Hı hı. Tamam, bir ikisini alın. Kızım bana koymayın, şu çantaya koyalım. Yine kalemliği aldınız mı? Aldık kızım. Arkadaşlar biz şimdi hediyeliğe kıyafet bakmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Onun için bir tane kolye alalım. Hemen. Hadi arkadaşlar bulamıyorum kıyafet. Neyse şu yeter bence. Kızım şunu tutar mısın? Tamam anne. Haydi gidelim. Valizleri evde bırakalım. Ve asansörü. Aynen. Ben evde kalayım. Olur. Şuradan sadece cüzdandan kartı alalım. Tamam. Hadi gidelim çocuklar. Gidelim anne. Sen de istersen şurada otur. Tamam ben. Şurada otururum gidesiye kadar ya.
Uhu. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Alışveriş mağazasına gitmeyeceğiz, şaka şaka. Orada çok bana göre kıyafetler yok da. Biz şimdi oraya gidince videoyu başlatırız. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Gidelim hadi. Ay bu kimin ya? Almışım elime. Diye aldım ben bunu, neyse. Şöyle her şeyi içine koyayım da. Ay neyse. Hadi gidelim. Siz almamıza gerek yok herhalde. Yeter yok zaten. Başka değilmiş, neyse. Şimdi çocuklar. Oh my god. Ekliyor yani. Şuna görme. Dün diye yapma. Tamam kızım. Tabloyu alalım bak size. Şuradan bak çiçeği de alalım. Ne istiyor musun? Hayır. Bunu. Hayır. Onu almayacağız. Hem siz onu ne yapacaksınız ki? Yani oynayacak ya. Oyuncak sonunda değil mi? Sonuçta yani oyuncak değil mi? Oyuncak kızım. Ama evde sizin oyuncağınız yok sanki. Vay yani. Tamam o zaman almıyorum bak. Varmış. Bir deneyim mi? Oo, çok komik oldu ama yok istemiyorum. Aslında o kıyafet komik ve güzeldi ya. Komik güzel. Aynen aynen komik güzel komik komik. Komik güzeli. Komik güzeli. Komik güzeli. Komik güzeli. Aa çocuklar. Çok güzel bir takım. Bunu alalım bence kış için. Alay anne. Ne ayayım? Kızım siz kaykay binemiyorsunuz ki. Ne yapacaksın onu bırak var.
Yani kız kıyafeti almayacağım. Yani burada Minecraft'ta var. Nasıl bir şeymiş ya? Ya çıkmıyor. Çıkmıyor ha. Çıktı. Oh. Sonunda da bu erkek gördü herhalde. Ha kızım bak. Hayvan bunu yedi. Bu renk oldu. Hani başka hayvan da olur mu? Hayır kızım, sadece o hayvan da olur. Tamam. İsmi ne? Hayır kızım, bilmiyorum. Bilmiyorum kızım ya. Hı. Tamam kızım, hadi yeter. Tamam hadi. Ne? Ben gidip geliyorum çocuklar. Gerçekten ya. Çık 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 çocuklar, hadi gidelim. Gidelim anne. Değil mi çocuklar? Anne ne yok? Ne oldu kızım? Ya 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 günü. Ya şunu. Şunu. Yok ne? Hadi gidelim anne, bir şey yok ya. Öyle baktım ya. Tamam kızım.